Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuzda tekrardan buradayız. Bugün çok istediğiniz bir kesim var. Sözü Terzi Hanım'a bırakıyorum.
Evet, şimdi dört parça bir ferace kesim yapacağız biz. Aşağı doğru açılacak, gayet geniş bir şekilde açılacak. Önü fermuarlı bir pardösü yapacağız. Aslında bu kesimini yapacağımız kişi zayıf bir hanım. Fakat aşağı doğru çok geniş bir pardösü istediği için ben bunu iki boydan kesim yapacağım. Yani isteğe bağlı olarak. Şimdi arkadaşlar yine kumaşımızı bakın. Uç kısmını ikiye katladık. Bu çiftten bir kumaş. Uç uca katladım. Bu şekilde. Daha sonra bizim pardösümüzün etek ucunda 20 santim bir fırfırımız olacak. 20 santimi mesela pardösümüzün boyu 1,35. 20 santimi biz çıkardıktan sonra bakın pardösümüzün ilk parçasını ben aldım. 120. Yani 120 oldu. Bir parçanın bir tanesi. Şimdi ben bu parçayı arkadaşlar daha önceden kestim. Siz kendinize göre ayarlayın. Mesela pardösünüz boyunuz sizin parça boyunuz 1,40 ise kaç santim şey istiyorsunuz? Fırfır istiyorsunuz. Mesela 40 santim isteyen var, 15 santim isteyen var, 20 santim isteyen var. Daha sonra eklemesini yapacağız. Şimdi biz o 20 santim çıkardıktan sonra biz üst bedeni kesiyoruz. Mesela 1,20'den kestiğim feracelik kumaşı önceden yerleştirmiş olduğumun üzerine bakın bu şekilde katlıyorum.
Yani alttaki kumaş uç kısımları, o üstteki de kumaş katı olacak.
Uç kısım olacak bakın. Evet. Kafanıza yatmayan arkadaşlar, yapamadığınız şeyleri bize yazabilirsiniz. Cevabını zaten oradan veriyoruz biz. Bazen unutabildiğim yerler olabiliyor. Söylemek isteyip de hani söyleyemediğim şeyler oluyor. Unutuyorum daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar bir cetvel kalınlığında uç kısımdan şu şekilde öncelikle bizim kumaşımız biraz ferace kumaşımız kaygan. Siz de dikkat edin. Bu şekilde bakın bir cetvel kalınlığında bu çizgi bize yardımcı olacak. Aşağı doğru çizgimi çekiyorum.
Şimdi burası neresi olacak? Önü mü oluyor, arkası mı?
Bu ön fermuar yapacağımız, ön ilik düğme yapacağımız yer burası bizim. Ön.
Elbiselerde tam tersi arkaya geliyor buralar, değil mi? Arkaya kumaş katı.
Tabii ki. Şimdi bakın bunu ben bakın sabun izinden içeri doğru katladım.
Biz bundan sonra bu çizgiye, bu katlanmış yere göre hareket edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Üstteki kumaşımızı katladık arkadaşlar. Kaç santim katladım diye soranlar olursa şimdi onun ölçüsünü veriyorum. Çünkü aşağı doğru açılacak bu parça. Çünkü biraz geniş katladım. Kumaşımız da var bizim elimizde fazlasıyla. Şimdi kaç santim ikiye katladım? 58 santim arkadaşlar. Yani genişliği 118 santim. Yani katlanmış hali 58 santim. Şimdi buradan bakın. Fermuarı pat yapacağım için 3 santim içeriye doğru tekrar bir çizgi çizin. Bakın belki ben çizmiyorum cetvelle. Sadece sizin adınıza hani işaret koyuyorum ki bilin diye. Şimdi şuradan boydan boya bir çizgi çizin. Hatta ben çekeyim arkadaşlar.
Senin gibi pratik değiliz biz. Bir zahmet çek <laughs> arkadaşım.
Bakın bu bizim patımız olacak. Şöyle. Şimdi bunu tam sabunun üzerine, yani sabunla ucuca olacak şu şekilde. Yapamam, edemem demeyin arkadaşlar. Başına geçmeden hiç kimse yapıp yapamayacağını bilemez. O yüzden önceliğiniz bir ferace kumaşından başlamayın isterseniz. Hoşunuza gitmeyen, yani beğenmediğiniz bir kumaşı veya çok çok uyguna cumartesi pazarında kumaşlar var ucuz. İlk tecrübenizi onları değerlendirin. Kullanın daha doğrusu. Birinci de olmazsa illaki ikinci de olacak.
Şimdi tekrar baştan geçelim.
Şimdi
Şurası içine katladığımız kaç santimdi? İçine bir cetvel boyu çizdik.
bir cetvel kalınlığında, cetveliniz yoksa kaç santim diyelim.
Heh.
Bakın arkadaşlar 5 santim. Benim cetvel kalınlığım genelde hep 5 santim.
Tamam, onu içine katladık.
Herkesin öyledir. Şimdi daha sonra 5 santimi içeriye katladım.
Sonra içe kat.
3 santimden bir çizgi çektim.
Tamam.
Bu çizgiye arka kumaş katını bakın buraya getirdim. Hatta arkadaşlar size daha pratiklik olsun. Kumaşım elimde daha çok kalsın. Hani kafanız karışmasın diye şu arka dikişli yapalım biz. Şu şekilde. Diğerini anlattım. Bakın bu defa bakın şu şekilde arka kumaş katını, dikiş yerini yani şu şekilde uç kısmını sabunun tam ucuna getiriyorum. Bu şekilde. Bu sizi daha şey yapacak. Nasıl desem?
Daha pratik olacak.
Daha pratik olacak. Yani sizi zorlamayacak. Çünkü biraz önceki verdiğim ölçüler biraz sizin sıkıntıya sokabilir. Hani nasıl olur, nasıl katlarım, cesaret edemezsiniz. Şimdi kumaşın uç kısmını biz bakın sabuna koyduk. Şimdi arkadaşlar ölçüleri veriyorum. Bedenimiz bizim 99. Öncelikle şu şekilde önce yakayı şöyle alıyoruz. Şimdi ölçü veriyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Yukarıdan 3 santim aşağı iniyorsunuz. İleriye doğru da 5 santim gidiyorsunuz. İşaretleyin yani. Daha sonra buradaki çizgiyle burayı birleştirin. Sonra aşağı doğru bir eğim yapın. Bu da bizim omuzumuz olacak. Bizim omuzumuz arkadaşlar 12. İşaretliyorum. 27 santim aşağıya inip arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinden biz bedeni falan oluşturacağız.
Aynı elbisedeki gibi, yani bir önceki videomuzdaki gibi.
28 santim, 27 santim indirin arkadaşlar.
27, 28.
Bakın bir çizgi çektim. Çektikten sonra ikisinin ortasını, mesela ortasından sırtımız kaç? Sırt 39 arkadaşlar. 2'ye bölüyorum. 2'ye böldükten sonra bakın bu şekilde işaretliyorum. Daha sonra bedenimiz bizim 99. 99'u yine 4'e bölüyorum. Hep bakın sabun izini hep baz alıyorum. Oradan bedenimizi buluyoruz. Bakın bu şekilde. Daha sonra biz bunu ne yapıyoruz? Oval bir şekilde riga varsa riga yardımıyla da bunu yapabilirsiniz. Bakın bu bizim üstteki arkamız, alttaki ön olacak. Şimdi yukarıdan aşağıya basen ölçümüzü veriyorum arkadaşlar. Basenimiz bizim 115. 60 santim düşürüyorum. Bakın yukarıdan aşağıya 60 santim.
Yani omuzdan aşağıya 60 santim.
Şimdi basenimizi kaç dedik arkadaşlar? 115. 115 santimi yine 4'e bölüyorum. Yine sabun izini baz alıp yine sabundan ileriye doğru yine bir işaret koyuyorum. Bu basen. Şimdi basen ve bedenin arasında bel oyuntumuz olacak. Bel oyuntumuz 88. Bakın. Yine sabun izi 88. Şimdi arkadaşlar bu hanım eğer ki siz bedeninize göre isterseniz arkadaşlar ben size bunu öncelikle gösteriyorum. Bakın aşağı doğru cetvel yardımıyla şu şekilde bakın ortaya çıktı. Feraceniz bele oturan, hafif bele oturan, aşağı doğru açılan bir ferace bu. Ama şöyle bir durum var. Bizim bunu isteyen hanım aşağı doğru bele oturmadan, aşağı doğru basenleri çıkmadan rahat bir ferace istiyor. Aşağı doğru gayet açılsın dedi. Biz ne yapacağız peki?
Bakın beden ölçülerinizi ayarladıktan sonra biz bunu mesela ayarladığımızı ne yaptık? Bakın onu baz alarak ne kadar açabileceğimi kontrol ettim. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Mesela çok geniş giymek isteyenler bedenden koysunlar cetveli şu şekilde. Düz bir çizgi. Bakın. Bu da aşağı açılan komple geniş bir ferace. Ama bu hanım zayıf bir hanım. Biz ne yaptık? Bakın esas ölçüsü bu. Bele oturup aşağı açılan çizgi bu. Daha sonra ama oturan istemediği için biz ne yaptık? Bu ölçüyü kullanarak aşağı doğru ne kadar genişletebilirim? Bakın bu kadar genişlettim. Daha sonra
Şimdi burada bir şey soracağım.
tabii.
Bu genişletmeyi hep buradan mı yapacağız?
Evet, evet.
Yani burası neresi?
Burası kol oyuntusu zaten.
Tam kol oyuntusu, koltuk altından.
Bu kol altından aşağı doğru. Şimdi her zaman söylediğim gibi mutlaka özellikle bu aşağı doğru açılan feracelerde mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. 120 arkadaşlar. Bakın.
Ucuna fırfır taksak da yine yapacağız değil mi bunu?
Omuz tabii ki zaten fırfır taktığımız zaman eğer bunu yapmazsanız bu defa fırfırlar aşağı sarkabilir. Bazen videoları izliyorum YouTube'dan arkadaşlar. Bakıyorum bunu yapmıyorlar. Yapmadıkları için de elbiseleri hani bitirip giydikten sonra yanları sarktığını görüyorum. Bunun olmaması gerekiyor. Şimdi bakın omuzdan tutuyoruz. Şimdi bakın 120, 120, 120, hep 120 arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Yakayı çıkartıyorum. Bakın omuza ben pay vermedim. Yakaya pay vermedim. Ama yarım santim çok az bir pay verdim. Şimdi şuraya da yarım santim, bir santim kol oyuntusuna pay verebilirsiniz. Şimdi yine aynı 1-1,5 santim yan dikişlere pay verin arkadaşlar. Olur ya dar gelebilir. Ama böyle geniş pardösülerde öyle bir sıkıntı yaşanmıyor. Böyle oturan şeylerde bu sıkıntı olabilir. Bakın sabun izinden kesiyorum. Payımı fırfırda vereceğim ben. Şimdi arkadaşlar bakın. Üstteki neydi? Bizim arkamızda. Bakın ondan hiçbir şey almıyorum. Kaldırıyorum. Şimdi biz ne yapacağız? Yaka oyuntumuzu yapıyoruz. Bakın uç kısımdan aşağıya doğru 8 santim alıyorum. Daha sonra Hani ben şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu ovalliği veriyorum. Hani oldu ki veremem diyenler için bakın şu şöyle şu uç kısmından tutun 8 santimi şu şekilde çevirerek bu ovalliği verin arkadaşlar.
Bu fermuarlı olduğu için bu yaka olacak değil mi? Başka bir çeşit yaka gitmez.
Evet. Biz sıfır yaka yapıyoruz. Hakim yaka olabilir, sıfır yaka olabilir. Ama şu anda yaptığımız feracelerde genelde yaz mevsiminde bu sıcak havalarda kullanıldığı için genelde tercih sıfır yaka. Bakın kol oyuntumuzun şu iç kısmından mutlaka şu şekilde bir oyuntu alıyoruz. Bu da ön kol oyuntumuza yığılma yapmaması için, hoş görünümlü olsun diye böyle alıyorum. Şimdi yakamızı da çıkartıyoruz. Şimdi kolumuzu arkadaşlar biz büzgülü şu şekilde bir kol tercih edildi. Üzerimdeki gibi. Ama önce fırfırımızı alalım. Kalan parçadan da kolumuzu alalım. 120 idi arkadaşlar. 120 bizim,
Yani feracedeki kestiğimiz ölçü 120.
evet.
Şimdi fırfırı.
Şimdi bizim parça boyumuz 135. 15 santim fırfır koyacağız biz. Ama ne olacak? Bunun katlama payıdır. Yukarıdan gidecek vesaire. 119 santim ben fırfır keseceğim. Şimdi şöyle. Şimdi bunu biz bir tane daha kesiyoruz arkadaşlar. İki tane yeterli geliyor. Çünkü tek yeterli gelmiyor. Fırfırlarımız da hazır arkadaşlar.
Kollarımız kaldı.
Şimdi arkadaşlar kalan mesela böyle parçalarımız oldu. Ben onu üst üste koydum. Yandan çıkan parçalardan kollar gayet rahat bir şekilde çıkıyor. Geniş bir kol olacak. Bol, ucu lastikli, dökümlü. Kolumuz arkadaşlar bizim 60 santim ama büzgümüz olacak. Katlamak için, yani şu genişliği vermemiz için ekstradan bir 5 santim vermemiz gerekiyor. Şimdi bu kol kesiminin bu ovali nasıl veriyorum bilmem vesaire diyenler oluyor arkadaşlar. Bunun için de özel kol kesimi videolarımız var. Nasıl kesim yapılacağına dair.
Hani bu istenilen kolun modelin aynısından videosu var ekstradan. Lastikli kol.
Pazımız arkadaşlar 35.
Şu şekilde işaretledim. Aşağıya doğru yine. Ama biz şimdi buradan 35 ama aşağı doğru geniş bol bir kol yapacağımız için istediğiniz bolluğu verin. Ne kadar bolluk istiyorsunuz ona göre kesiminizi yapın arkadaşlar.
Bu feracemiz düz fırfırlı model. Bundan sonra keseceğimiz de A file, A file değil mi?
Evet, arkadan A fileli bir ferace kesimimiz var.
Kilolu bayanlara da çok güzel oluyor. Zayıflar için de güzel bir model. İnşallah onu da bu hafta keseceğiz. Siz kanalımıza abone olun. Bizi izleyin. Daha güzel videolar gelecek inşallah.
Takip edin. Şimdi arkadaşlar bu arkayı komple boydan boya dikiyoruz. Şimdi arkadaşlar omuzlarımızı birleştiriyoruz. Daha sonra yanları da komple boydan boya çatıyoruz. Omuzları çektik arkadaşlar. Omuzları çektikten sonra yan dikişlerimizi komple boydan boya yine ikisini de kapatıyoruz bu şekilde. Arkadaşlar yan dikişlerin overlockları, omuz dikişlerinin hepsinin overlocklarını bu şekilde çekin. Daha sonra fırfır geçimine, kol geçimine geçeceğiz. Omuzları çekiyoruz overlocklarını. Şimdi arkadaşlar kollarımız bizim hazır. Bunu göstermesini, videosunu göstermedik çünkü diğer videolarımızda sadece bunun çalışması var. Tek kol çalışması. O yüzden biz direkt hazırladık bakın bu şekilde. Şimdi kolumuzu takacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kol takımına geçtik. Yan dikişte kolun dikişini üst üste getirip bir tanesi bir yere bakacak, bir tanesi bir tarafa, yani üst üste geldiği zaman bir sertlik oluşuyor. Şu şekilde bir sabitleyin. Sabitledikten sonra zaten öncesinde kolunuzun ucuna mutlaka bir çıt atın veya bir sabunla işaret edin. Daha sonra omuz dikişiyle beraber bir toplu iğne takın arkadaşlar. Çünkü biz bol kol yaptık. Önceden de söylediğim gibi şey yapmamız gerekiyor. Omuzlara küçük ya büzgü ya pile. Ben küçük küçük pileler yapıyorum. Bakın. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki siz şey yapmayın.
İşinizi şansa bırakmayın.
Şansa bırakmayın.
<laughs> Biz.
Küçük küçük toplu iğnelerle pileleri ayarlayın. Mesela öncelikle dengeleyin. Bir pile yapın, toplu iğne takın. Daha sonra yine pile yapıp toplu iğne takın. Bu şekilde bu şekilde yapın. Veya bir tel alın. Yani sizin şu anda tecrübenizi bilemiyorum. Bu şekilde pileler yaparak, bakın minik pileler. Bol, ne kadar bolluğunuz var zaten bilirsiniz. Hani ne kadar pile yapacağım diye düşünürseniz, bizim pilemiz kaçtığı için tekrar başlıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şu şekilde omuzlarımızda böyle pilelerimiz olacak bakın.
Yani kolumuz bol olduğu için, değil mi?
Evet, tabii bol kol, bol kesim oldu.
Bol kestiğimiz için.
Omuzlara da küçük pileler yaptık. Çünkü etek ucumuzda da ben büzgü yapmayacağım, pile yapacağım. O yüzden de omuzlara da pile yaptım.
Şimdi etek ucu mu çekilecek?
Evet. Şimdi arkadaşlar iki parça olduğu için bakın parçaları ben birleştirmedim. Bakın bu şekilde birleştirmedim. Önce ilk parçayı baştan başlıyorum. Hemen ilkten başlamayın çünkü 5 santim bırakın. 5 santimden sonra başlayın. Çünkü neden? Bunu baştan başa biz katlayacağız. Hemen katlamadan pile başlamasın. Bakın 5 santimden sonra pilelere, minik minik pilelere omuzdaki gibi şu şekilde pileler yaparak gidiyorum.
Tabii biz senin gibi bu kadar profesyonel olmadığımız için onları tek tek iğneyle pilelerini yapacağız.
Tabii siz iğneleyin arkadaşlar. İşinizi şansa bırakmayın.
Sonra tekrar üzerinden overlockla ya da makineyle geçeriz.
Tabii ki. Şimdi arkadaşlar ek yerine geldik. Bakın yan olabilir, arka dikiş ortası olabilir. Herhangi bir yerden parçanızı ekleyin. Yani buna denk getiriyorum ki dikiş dikişe gelsin. Şu anda parçamı birleştiriyorum. Daha sonra boydan boya pilelerimizi yapmaya devam ediyoruz.
Pilelere devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar bakın etek ucumuzun pileleri böyle. Şimdi etek ucunun overlock'unu da çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ferracemizin komple kolları takıldı, fırfırları takıldı. Şimdi sadece yakasının pervazı kaldı. Sizin en zorlanacağınız şey belki bu olabilir.
Diğer işlemler zaten bir elbise gibi kolay, basit bir şekilde oldu.
Aynen.
Kolları çok kolay oldu.
Şimdi bakıyorsunuz bu şekilde bir oyuntu var. Ama baktığınız zaman oyuntunun size hani dar, fazla olmadığını gördüğünüz takdirde hemen arkadaşlar o oyuntuyu birazcık açıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Bana biraz dar gibi geldi. Bakın önden hiç almıyorum. Sıfırladım. Yani yaka oyuntusu şu anda arka daha ideal oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Elimizde kalan kullanmayacağımız bir parçayı şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın kalan parçayı ikiye katlıyorum. Kumaş katı oluşuyor. Şimdi bakın ikiye katladım feraceyi. Şu şekilde bakın alttan 3-4 santim kalacak şekilde şu dikilmiş halini bakın. Bu fazlası dikiş payı. Ben dikiş payını değil makine izini kumaş katına getirdim.
O koyduğumuz taraf arkası değil mi?
Evet. Şimdi bakın bu şekilde oluştu. Şimdi ne yapıyorum? Sabunla işaretliyorum. Ama şurası bakın çok önemli. Burası ön arkadaşlar. Kaç santim katlıyorsunuz? 5 santim. Bakın 5 santimi katladıktan sonra ne yapmamız lazım? Bizim şurayı çizgiyi almamız lazım. Çünkü buraya ekleyeceğiz. Bakın alttan zaten belli. Hemen bakın. Böyle bir şey çıkıyor. Şöyle. Ne yapacağız? Bu paydan itibaren paylarımızın aynı eşit olması lazım.
Burayı santim olarak da bazen istiyor arkadaşlar. Ölçüp santimini de söyleyebilir miyiz?
5 santim, yani 5 santim, 4 santim, yani o sizin tercihinize kalmış.
5 santim.
Yani pervazı hangi kalınlıkta istediğinize. İnce isteyebilirsiniz, kalın isteyebilirsiniz. Bakın yakanın oyuntusu zaten kendiliğinden otomatikman çıkıyor. Şimdi bakın pervazımız bu. Öncelikle overlock'unu çekiyorum. Şimdi daha sonra bakın yaka oyuntumuz bu. Şimdi arkadaşlar bakın oyuntu yamuk olan kısmı. Bakın pardösünün uç kısmıyla bunu birleştiriyorum. Eğer telanız varsa arkadaşlar pervazınızı önce tela yapıştırın. Daha sonra bu işlemi yapın. Bizim şu anda telamız elimizde mevcut olmadığı için daha sonra yapacağım ben.
Sadece şu anda bitimini gösteriyorum. Bakın diğer ucunu da aynı şekilde kapatıyorum. Bakın oluştu. Şimdi 5 santim burasıydı arkadaşlar. Şu şekilde. 5 santim burasıydı. Hemen bir topline takın. Daha sonra bakın 5 santim zaten sabun izi var. 5 santim de burasıydı. Bunu buraya yerleştiriyorsun. Overlock'la, singerle, elinizde hangi makineniz mevcutsa. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde aldı. Şimdi ben bunu öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın ben buraya tela yapıştıracağım. Komple 5 santim boydan boya tela yapıştırın. Tela yapıştırdıktan sonra bakın çeviriyorum. Çevirdikten sonra bakın böyle oldu. Daha sonra şu şekilde uç kısımdan değil, dikiş olan yerden itibaren
Yani kaç santim? Tam üstten üzerine.
göstereceğim. Yani iç kısımdan da olabilir. Yani üzerine çoğu kez makine çekilmiyor. Ama böyle <clears throat> kendinize ise yakın tanıdıklaraysa bunu daha çok tercih ediyorlar. Yani şu şekilde 1-1,5 santimden şekline göre oval dönerek bir makine çekiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Çift taraflı telalarda yani ne kadar isterseniz istemeyin yıkandığı anda onlar mutlaka açılıyor arkadaşlar.
Yani yıkandıkça o açılıyor. Hı hı.
O da sorun çıkartıyor. Arka mutlaka kalkıyor. Ben sürekli pardösülerime bu işlemi mutlaka yapıyorum. Bakın burayı da ters çevirdiğim zaman yine aynısı oldu bakın.
Yani ütüyle de önce düzeltebilirsiniz.
Tabii. Bizim şu anda arkadaşlar
Biz şu an <laughs> her şeyin pratiğini yaptığımız için
bir de şöyle durumumuz var. Biraz acelemiz var. O yüzden böyle ilerliyoruz. Bakın bu şekilde.
yakası bitti.
Oval şekline göre. Bakın dikişe kadar geliyorum. Uç kısma kadar gelmiyorum.
Uca gelmeyecek.
Gelmiyorum. Bakın öbür ucunda da bakın aynı şekilde.
Bak anladım.
Buradan başladım. Bunu da buradan başladım.
Şimdi bunun ucuna fermuar ya da ilik açabilirsiniz. İstediğiniz işlemi uygulayabilirsiniz siz.
İster ilik yapın, ister fermuar yapın ama fermuar videosunu inşallah bir sonraki videomuzda ekstradan özel olarak atacağız.
Fermuar takın. Ona ekstradan özel olarak çekeceğiz.
Özellikle sırf fermuar çalışması olarak.
Şimdi arkadaşlar pardösümüz bitti. Fermuar çalışmamız var. Sadece etek ucumuz katlanacak. Kollarımız büzgülü. Sıfır yaka bir pardösü arkadaşlar.
Giyen arkadaş güle güle giysin. Videolarımızı beğenip abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuz inşallah ağlı arkası A pile pardösü olacak. Ferace yani.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz.